Herkese merhaba sevgili dostlar. Muhteşem bir pazar gününden herkese kucak dolusu sevgiler. Sonunda kitaplığımı yapmaya başlıyorum. Dün başlayacaktım aslında ama misafirimiz olduğu için onlarla vakit geçirdik. Onları ağırladık burada. O yüzden başlamadım. Bugün sakin bir şekilde kitaplığımızı yapmaya başlıyoruz. Kameramanımız da dünkü videomuzda size tanıştırmış olduğum sevgili dostum Harun Erbey. Hadi başlayalım. Şimdi işimize başlıyoruz. Ben size ufak ufak yapacağım aşamaları böyle kısa kısa otuz saniye otuz saniye çekeceğim. Bildiğiniz üzere yedi raflı ahşap bir kitaplık yapıyoruz. Bu herhangi bir yerde gördüğüm bir çizim değil. Bu tamamen benim kafamdan uydurmuş olduğum bir model. Bakalım nasıl olacak? Ben de sizler gibi merak ediyorum. Bakalım altından kalkabilecek miyiz? Önce şuralarından dört santimlik çentikler açacağız. Kalemle çizeceğim. Şu dörde dört kalasların içine gireceği şekilde. Sonra matkapla delip vidayla tutturacağız. Önce temizliklerini yapacağım. Temizliklerini yaptıktan sonra bu işlemlere başlayacağım. Ve montaja hazır olduğu zaman montajını kitaplığın olacağı yerde yapacağım. Çünkü bunlar çok ağır. Burada hazırlayacağız. Odamda montajını yapacağız. Üzeri talaşlı zımparadan çıktığı için önce burada üzerindeki talaşları atarak işimize başlıyoruz. Şimdi yapacağımız şu. Şuradan bir çentik dört santimlik dört santimlik, bir tane de tam ortasından duvar tarafından şuradan bir tane çentik açacağız ki iki metrelik raf zamanla aşağı doğru yamulma yapmasın, eğilmesin üzerine de ağırlık koyduğumuz zaman. Şimdi otuz santimlik mesafenin bir kitaplık için çok uzun olduğu hakkında bazı yorumlar var, eleştiriler var. Evet, haklısınız ama bu sadece bir kitaplık değil. Benim fotoğraf makinamı, lenslerimi, retro bir televizyonum var, eski tip nostaljik bir radyom var. Onları da buraya koyacağım. Yani odamın yükünü kaldıracak bir raf olacak aslında. Sadece bir kitaplık olarak düşünmeyin. Zaten kitaplık olarak düşünseydim dediğiniz gibi maksimum şöyle yirmi santimlik bir genişlik yeterli olacaktı.
Bunu aslında marangozda yaptırabilirdik. Ama unuttuk. Sonradan aklımıza geldi. Acelemiz yok. Keyfine bakıyoruz. Hem benim de elim testereye alışmış olacak böylelikle. Bu tarz işlere yapmaya el alışkanlığım olacak. O yüzden sıkıntı yok. Orta çentiğini açmak için şu anda iki metre, bir metre mesafe burası, iki santim buradan, iki santim de buradan işaretliyorum. Ve buradan dörde dörtlük çentiğimizi açıyoruz. Elim biraz daha alıştı. İlk yaptığımda daha kötüydü. Şimdi daha düzgün oldu. Yapa yapa el alışıyor. Bir de zımpara temin ettim Engin'den. Şimdi bu geçişleri zımparayla yumuşatıp kılçıklarını temizleyeceğiz. Şimdi sobayı yakacağız. Bana yardım eder misin?
Evet.
Tamam, gel.
Ben bununla götüreyim.
Bunu kullanmayı biliyor musun?
Evet.
Kullan bakayım.
Böyle bak.
Evet bak, onu nereye getireceğim biliyor musun? Bana doğru gel şimdi. Odun alacağız odunluktan. İleri doğru gel. Kaldır şimdi, ileri doğru yürü. Yürü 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 yürü. Koçum benim be. Evimin erkeği be. Geldik. Tamam.
Bu, bu.
Evet, o güzel.
Tamam. Bunu kaldırayım mı?
Tamam. Git bir tane daha al. Bir sürü al. Sorun yok. Buyurun. Çok teşekkür ederim ya.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Bak oğlum, komşumuz bize roka vermiş. Taptaze.
Tamam. Gördüm.
Gördün mü? Tamam.
Evet. Verdiğinde gördüm.
Neden bu yemek?
Şimdi bak, altlardan altlardan alırsan eğer üsttekiler devrilir. O yüzden ne yapıyoruz biliyor musun? Üstlerden üstlerden alacaksın. Dur, o çok ağır, bekle. Bu da rüzgardan uçmasın diye. Böyle koyacağım bunu. Bak böyle açıyorsun. Şu incelerden küçüklerden al, ver bana bakalım. İmece yapalım. Sen bana ver, ben arabaya koyayım.
Hayır hayır ben arabaya koy.
Peki tamam, sen koy.
Tamam, bu kadar yeter baba.
Yok yetmez, daha bütün gece yakacağız.
Bu, bu büyük mü?
Yok güzel, verebilirsin onu bana. Ya da koy arabaya.
Var değil mi?
Bir ağır değil. Şöyle koy. Sen var ya, tam bir köy çocuğu oldun ya.
Bu, bu yemek mi?
Evet, roka komşumuz vermiş. Toplamış bahçesinden. Bu akşam yiyeceğiz.
Ne?
Ben bu akşam ne yapacağım biliyor musun sana?
Bilmiyorum.
Mangal. Karnın acıktı mı?
Evet. Evet.
Ama sen sana bir görev vereyim mi?
Ne?
Sen de beni kameraya çek.
Tamam.
Ben şimdi bu arabayı götüreyim, sen de kameraman ol, olur mu?
Tamam.
Çünkü bu da bir iş, bu da çok önemli.
Kafama takacağım mı?
Yok, elinde tutacaksın.
Tamam. De.
Buradan gördüğün beni göreceksin burada kameranın içinde, tamam mı? Çevir bana doğru onu.
Tamam. Nasıl?
Evet, hadi çevir bana doğru şimdi kamerayı. Görüyor musun beni?
Evet.
Hadi bakalım yürü. Barney'e doğru git. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Aferin sana ya. Bak kameraman da oldun oğlum. Beni çek şimdi. Bana çevir. Onu nereye çevirirsen kamera oraya çekiyor. Anladın mı? Bu kadar basit. Şimdi bak bu odunları. Bak al bunu. Bunu annene götür.
Tamam.
Anne, komşumuz bize roka verdi de. Sıkı tut, sıkı, böyle değil. Dağınık dağınık değil. Kucağını sarıl götür. Hepsini tut bak böyle. Al. Komşumuz bize taptaze roka verdi anne de.
Anne! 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 Tam, tam taze. Neydi?
Roka.
Loka.
Nereden getirdin bana
Loka.
Komşumuz verdi.
bunları?
Komşumuz var.
Ay çok teşekkür ederim.
Biz şimdi odunlarımızı toplayıp geliyoruz annesi. Sevdin mi kamera, kamera işlerini?
Evet.
Yapma oğlum. Havaları çekme. Öyle olmaz ki.
Ben bulutlara bakıyorum.
Bulutlara mı bakıyorsun?
Evet, yağmur yağacak mı diye.
Güzel mi bulutlar?
Evet.
Sen bulutları mı seviyorsun? Ha?
Baba, yağmur yağacak mı diye bir bakıyorum.
Canım. Öyle mi yapıyorsun?
Evet.
Güzel mi oğlum burası?
Evet.
Mutlu musun burada yaşamaktan?
Evet.
Tamam. Sen kameraman mı olacaksın büyüyünce?
Ya. Hayır.
Ne olacaksın?
Örümcek adam.
Ya biliyordum bunu diyeceğini. Yap bakayım hareketini. İşte bu ya.
Ben atacağım.
Ah, at bunun içine. Çok sıcak ama öyle olmaz. Bak buradan atacaksın. O kadar yanmaz elin. At. Tamam, ben hallederim gerisini. İşte bu. Bravo sana. Şimdi camını sileceğiz. Dostlar, kitaplık yapımına bugünlük artık burada mola veriyoruz. Misafirlerimiz var bildiğiniz gibi. Bundan sonraki aşamalarına yarın devam ediyoruz. Sevgili dostlar, yorucu bir iş. Fakat şöyle bir güzelliği var. Şimdi daha iyi anlıyorum ben böyle kendin yapçıların neden bu işi yaptığını. O kadar güzel bir manevi huzuru var ki bu yorgunluğun. Bittiği zamanı hayal ediyorsun ve ondan sonra onu her kullandığında bu yaptığın yorgunluk ve bu yaptığın emek ona bence bin kat daha büyük bir değer katıyor. Hazır alabilirdik. Bir usta çağırıp onun montajını yaptırabilirdik. Ama şimdi onun her zerresinde bizim emeğimiz ve terimiz var. O yüzden çok keyifli. Bir takipçimiz şey yazmış. Onun üstüne muhakkak bir tarif at kitaplığın üstüne. Ve bir de imza at. İleride oğlun onu kullandığı zaman diyecek ki bunu babam yapmış elleriyle. Bilmiyorum tabii yeni jenerasyon bu tip şeylere kadir kıymet verecek mi? Ama tabii jenerasyonla da ilgisi yok. O bizim onu nasıl yetiştirdiğimizle, o manevi değerleri nasıl vereceğimizle alakalı bir durum. Güzel ya. Sevmese bile ben seveceğim, ondan eminim. <laughs> Şimdi mangal kömürümüzü alalım. Ondan sonra evimize gidelim derken... Dün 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 dün. Şangırt. Market kapatmış. Çok güzel. Bakalım. Belki de komşudan isteriz biraz. Borç. Yarın alıp yerine koyarız. Hadi bakalım, birazdan bilgilendiririm sizi. Sevgili dostlar, komşumda mangal kömürü varmış. Şimdi bana bu akşam bana yetecek kadar verecek. Köy yeri böyle. İnsanlar birbirleriyle çok güzel paylaşımlar yapıyorlar ve bunun için karşılık beklemiyorlar.
Çok oluyor bunda, bu yeter bunu sene.
Ne kömürü yenge bu?
Bu odun kömürü ya, kendimiz hani kayna ocakta yaktığımız odunların kömürü böyle.
Nar ekşisi falan yapmak için mi?
Ha ha nar ekşisi yaptım. Bekmez kaynatırım. Harip e, buynuz bekmez, harip bekmezi kaynatırım.
Onun
Normal yaktığımız ocakta yaktığımız odunun kömürü.
şey de çok güzelmiş mangalınız. Tüpten. Ben de yapacağım bundan.
Bu büyüktü, buradan yaptı, kesti. Spreyle ev önce ağzını sökeceksin.
Evet.
Patlarmış, içini suyu dolduracağım, boşaltacağım.
Tabii tabii.
Öyle yapacağım şimdi.
Üstünde de bunu nasıl yaptı?
Bu, bu, bunu da öyle demirden kaynaklaştırdı.
Demirden kaynattı.
Kaynak makinesine kaynak yaptı.
Ya süpermiş ya. Mis gibi mangal işte sana.
Ha, o da tüplü mangal sevmiyor olan vermiş. Zararlıymış anne değil.
Evet. Tamam ablam. Allah razı olsun. Sağ ol. Vallahi bakkal kapalıydı. Kömürsüz kaldıydık. Teşekkür ederim. Hakkını helal et.
Bizim helal olsun. Bizim kardeşimin varmış. Onlar da kömür aşağı. Yeğenim de oradan getirilmiş ya. Burada devam yapalım diye. Uçvalı buraya alalım gelelim dedi. Orada orada onlar da varmış.
Tamam.
Almışlar gelmişler.
Tamam annem. Çok sağ olasın. Hadi iyi akşamlar. Selam söyle abime de.
Gidelim.
Sevgili dostlar, komşumuzdan kömür istedim. O sağ olsun bana mangal da verdi. İçinde dedi kömür de var. Ekstra kömür de verdi. Kömürü de odun kömürüymüş. Sağ olsun. Mangalı şu şekilde tüpü keserek yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Belki ben de bir tane hurda tüp bulup böyle bir mangal ben de yaparım. Bir sürü para vermektense böyle kendin yap projeleri çok daha güzel. Bugünümüzü tamamladık. Şimdi birazdan mangalımızı yakacağız. Misafirim Harun'la ve sevgili eşi Gözde ile beraber güzel tatlı bir akşam yemeği yiyeceğiz. Ama biliyorsunuz ben yemek görseli paylaşmayı sevmiyorum. O yüzden videomuzu burada kapatıyoruz. Bu dakikaya kadar izleyip vakit ayırdığınız için sonsuz teşekkürler. Eğer hala abone değilseniz kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Mutlu ve sağlıklı günler.